İki ünlü birikim. Birikim yapın arkadaşlar.
Kim peki?
En ufak bir fikrim yok.
Aa, bir kadın bir erkek.
Aa!
Gözler şu an tanıdık geldi.
Bakalım.
Evet.
Yok, ben gene bilemezmişim.
Of.
Kaşları karakteristik. Harf alayım.
Kim ya? Bu o değil kardeşim.
Hayır hayır. Tiyo alayım yani.
Erkek olan çok ünlü bir komedyen.
Ünlü bir komedyen de bir kadın Ozan.
Cem Yılmaz değil.
Ata Demirer.
Doğru.
Ve hükümet kadın.
Demet Akbağ doğru. Tebrik ediyorum. Şener Şen direkt yani. Şener Şen'le.
Şey değil mi ya? Gülüşüne bak. Kemal Sunal değil mi ya?
Evet.
Evet.
Saygıyla.
Saygıyla. Devam ediyorum. Bu bakışlar tanıdık geliyor bana. Biraz daha bakayım.
Aa, bildim ama isimlerini çıkaramayacağım.
Tamam. Ali Şan biri.
Bir haberim oluyordu.
Çağla Şikel.
Bravo.
Model olan.
Popüler kültür deyince varsın be. Adamsın.
Zeki Alasya.
Metin Akpınar.
İnşallah böyle yaşlanırız kardeşim.
İnşallah. Çocuğumuz da inşallah böyle olur. Hayır oğlum, kendi çocuklarımız annelerinden.
Ve onların da arkadaşlıkları aynı tıpkı böyle oluyor.
Amin inşallah 7-7. Ahmet Kural, Murat Cemcir.
Murat abiye sevgiler. Hadi bakalım. Şey biliyorum.
Aa, Behzat, Süheyl Behzat Uygur.
Müthiş hızlıyız gördüğünüz gibi. İkili deyince biz.
Ozan Bozkurt, Sercan.
<laughs> İkimizin çocuğu olsa böyle olacakmış demek ki. Ozan'ın bıyıkları benim gözlerim gibi ya da Ozan'ın da gözlerine benziyor.
Ben içimden seni geçirmişim gibi çocuğum olurken.
Evet, Ozan senin genin ağır basmış. Bitti.